Hazır mıyız? altı dakika koçluk özgüveninizi nasıl kazanırsınız? Kanalımı hala takip etmeyen varsa aranızda Aynur Tümen YouTube kanalını lütfen abone olup yorum yazar mısınız? Beğendi yapar mısınız? Rica ediyorum, orayı güçlendirelim. Ben nokta noktayı hak ediyorum diye yeni bir başlık var. Ben nokta noktayı hak ediyorum. Eğer kendimizi değerli ve önemli görmüyorsak, her zaman kendini önemli ve değerli bulan kişilere öncelik tanırız. Bu size bir şey hatırlattı mı? Eğer kendimizi değerli ve önemli görmüyorsak, her zaman kendini önemli ve değerli bulan kişilere öncelik tanırız. Bu şekilde başkaları değer kazanır ve biz de gittikçe küçülür ve değersizleşiriz. Kendimiz hakkındaki düşünceler öz değer ile yakından alakalıdır. Kendimize ne kadar saygı duyarsak öz değer duygumuz da o kadar gelişir. Hepimizin bildiği gibi kendimize ne kadar iyi davranırsak kendimizi o kadar değerli hissederiz. Hoşumuza giden her şeye iyi davranırız. Tekrarlayacak olursak hoşumuza giden her şeye iyi davranırız. Tam da bunu yapmaya çalışıyoruz. Kendimizi beğenmeliyiz. Öz değer duygusunu sadece mental olarak içten değil, aynı zamanda dışarıdan olumlu olarak etkileyebiliriz. <coughs> Eğer kendimize iyi davranırsak kendimize olan bakış açımız da olumlu yönde değişir. Ek olarak söyleyecek olursak, sen kendine nasıl davranırsan başkalarının da sana öyle davranmasını istediğini göstermiş olursun. Ne kadar önemli bir cümle. Sen kendine nasıl davranırsan başkalarının da sana öyle davranmasını istediğini göstermiş olursun. Eğer sen kendine az şeylere layık görürsen başkaları da sana o kadarını layık görür. Vay, çok önemli. Burayı algılayabiliyor muyuz? Burayı iyi anladık mı? Burası çok önemli.
Sen kendine nasıl davranırsan başkalarının da sana öyle davranmasını istediğini göstermiş olursun. Eğer sen kendine az şeyleri layık görürsen başkaları da sana o kadarını layık görür. Kendine iyi davranırsan çevrendeki kişiler de sana iyi davranırlar. Peki bununla ilgili nasıl bir etkinlik yapabilirsiniz? Ben nokta noktayı hak ediyorum. Nokta nokta kısmını sizin doldurduğunuz bir sayfa burası. Ben neyi hak ediyorum? Doldur burayı. Neyi hak ediyorsun? Hadi kendin hak ettiğin şeyi söyle. Mutluluk. Ben sevilmeyi, değer görmeyi hak ediyorum. Ben sevmeyi, sevilmeyi hak ediyorum. Zenginliği hak ediyorum. Aşkı, sevgiyi, mutluluğu, zenginliği hak ediyorum. Ben değerli olmayı hak ediyorum. Değer görmeyi hak ediyorum. Gezmeyi hak ediyorum. Başka? Özgürce uygulamayı hak ediyorum. Peki, burada altı dakikalık kısma geçmiş. İşte kitabın başlığına geliyoruz. Bugün altı dakika. Neleri hak ettiğini düşün ve yaz. Geç saat nokta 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 kısımlarını doldurmuş kendince, örnekler vermiş size. Geç saatlere kadar uyuyup yatakta kalmayı, rahatça küvette uzanmayı, hediye almayı, zamanımı istediğim gibi ayarlamayı hak ediyorum. Bunlar değişebilir. Söyle, hak ettiğin şeyleri yaz. Ben sağlığı, mutluluğu, huzuru, parayı, değer görmeyi hak ediyorum demiş birisi. İyi olan her şeyi hak ediyorum. Muhteşem bir ilişkide olmayı hak ediyorum. Evet. Yazdığın cümleleri sakince bir daha oku ve her okuduğun cümlenin sonunda evet ben bunu hak ediyorum de. Şimdi şöyle bir şey, ses kaydı alıyorum, tamam mı? Ben kendime ses kaydı gönderiyorum diğer telefonuma. Aynur Tümen. Evet. Atıyorum ses kaydımı. Hazır mısın? Mutlu olmayı hak ediyorum. Aşk dolu yaşamayı hak ediyorum. Bolluk, refah, sevinç içinde yaşamayı hak ediyorum. Değer görmeyi hak ediyorum. Huzuru, parayı, bereketi hak ediyorum. Saygı görmeyi hak ediyorum. Değer görmeyi hak ediyorum. Biricik hissettirilmeyi hak ediyorum. Hak ediyorum. Her şeyin en güzeline layığım. Çünkü bunu hak ediyorum dedim. Şimdi kendime gönderdiğim ses kaydını dinleyeceğim.
Bununla ilgili öneriler. Hafta sonu sakin bir yere otur ve hafta içi kendin için neler yapacağını, kendini nasıl ödüllendireceğini ayrıntılı bir şekilde planla. Bugün de yapabilirsin. İlla hafta sonunu bekleme. Önümüzdeki bir haftayı nasıl geçireceğini otur ve planla. Daha etkili olması için kendi için bir ödül defteri tut. Bu ödül defterine kendine vereceğin ödülleri yaz. Bunları bunları yaptığım takdirde kendime şu ödülleri vereceğim. Neleri hak ediyorsun ve kendine neleri layık görüyorsun? Hepsini aklına geldikçe yaz. Defterinle dolaş. Peki, kendini ödüllendirmeyi alışkanlık haline getir. Ödülün küçük veya büyük olmasının önemi yok. Önemli olan kendini değerli olarak görmen ve ödülü hak ettiğini düşünmendir. Hatta kendini ödüllendirdiğin sabit bir ödül günü de belirleyebilirsin. Cuma günleri kendimi ödüllendiriyorum mesela. Belirlediğin bu ödül gününde tüm gün istediklerini yapabilirsin. Örneğin o gün kendine masaj hediye edebilirsin. Veya müzeye gidebilirsin. Yahut o gün hiçbir şey yapmayıp tembellik edebilirsin. Öyle bir şeyler yap ki seni günün stresinden uzaklaştırsın. Daha önce yapmadığın bir şey olsun. Önemli olan ben bunu hak ettim duygusunu hissetmen. Bunları yaptıktan sonra olayların nasıl hızlı değiştiğini göreceksin. Karar verme gücünü artır. Bunu bilmek ister misiniz? Hı? Hadi karar verme gücünü de burada işleyelim. Evet, hadi bakalım. Karar verme gücünü nasıl artırabilirsin? Şimdi bu bölümdeyiz. Kendimize günde altı dakikalık koçluk yaparken <clears throat> yaşadıklarımıza şöyle bir baktığımızda birçok yanlış yaptığımızı görürüz. Aslında bunlar yanlış değildir. Bizi geliştiren ve olgunlaştıran şeylerdir. Daha bugün sabahleyin seansta bir danışanıma çok yanlış yaptım, onu yanlış yaptım, bunu yanlış yaptım, burada mısın bilmiyorum, beni dinliyor musun? Bak bu mesaj da sana gelsin. Tam da konuştuğumuz durumun üzerine. Dedim yanlış diye bir şey yok. Deneyim var.
Evet. Çünkü buna rağmen onlara benzer birçok yanlış aklımızda dönüp durur. Çünkü zihnimiz bu yanlışlıkları gerçekleştirmiş durum olarak algılar. Zihnimiz için yanlış diye bir kavram yoktur. Sadece istedikleri gerçekleştirir. Komutu olduğundan tekrar benzer yanlışlar aklımızda yer edinir. Belki de bu sebeple kendimizi olumsuz biri olarak değerlendiririz. Tabii ki bu değerlendirme doğru değil. En azından tamamen doğru değil. Bu sadece bizim bakış açımızı ortaya koyuyor. Nereden bakıyoruz? Tekrar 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 sorduğumuz şey. Biz yaşadığımız olaya nereden bakıyoruz? Bizim bakış açımız bizi nasıl etkiliyor? Nasıl baktığımızın farkında mıyız? Hı? Bakış açılarını ortaya koyar. Evet. Aynı şekilde kendimizi olumlu biri olarak da değerlendirebiliriz. İyi yanlarımızı görebiliriz. Sonuçta birçok şeyi doğru da yaptık. Yani neden sadece bu hayatta yaptığımız yanlışlara odaklanarak, sürekli yanlış yaptım deyip kendimizi yargılayarak, suçlayarak ilk başta kendi kendimizi sabote edip manipüle ediyor ve aşağı çekiyoruz ki? Evet. Yani birçok yanlış yapmış olabiliriz. Onun yanında birçok doğru da yapmış olabiliriz. Biraz da doğrularına odaklan. Kendini aşağı çekme. Evet, yanlış yaptım. Bu yanlışın neresinden nasıl dönebilirim diye sorabilirsin. Bu yanlışın, bu hatamın bana, her bir hatanın bile sana armağanları var. Yani e, deneyim kazandırdı. O yanlışın sana aslında bir deneyim kazandırdı. Hangi bakış açısını benimsersek gelecekteki gelişimimiz ona göre gerçekleşecektir. Ve şimdi bilinçli ve farkındalıklı halinle yanlış yaptığını düşündüğün yerden oraya odaklanmayı bırakıp oradan alman gereken dersle yeni bir bakış açısı, hangi bakış açısını oluşturabilirsin ki seni daha iyiye götürsün? Eğer geçmişteki olumsuz anılarımız olumlu olanlardan daha fazlaysa bir şeyler yapmak için pek cesaretimiz olmaz. Yani artı ve eksileri koyduğumuz zaman yanlışlarımız doğrularımızın üstüne çıkıyorsa o zaman ne oluyor? Cesaretimiz kırıyor. Ne diyoruz? Zaten hep yanlış seçimler yaptık. Zaten ben hep yanlış şeyler yaparım. Zaten ben hep yanlış kararlar alırım. Ya bırak bunları. Allah aşkına bırakır mısın?
Evet, yaptın ama bu hep yapacağın anlamına gelmez. Buradan aldığın derslerle yürümen lazım. Evet, kendini yargılamayı ve suçlamayı bırak. Eğer geçmişteki olumsuz anılarımız olumlu olanlardan daha fazlaysa bir şeyler yapmak için pek cesaretimiz olmaz. Bu çok doğal çünkü başka hata yapmak istemiyoruzdur artık. Artık mesela geliyorlar, Aynur Hanım artık hata yapmak istemediğim için size geldim. Çalışmaya geldim. Koçluk almaya geldim. Bilinçaltımı temizlemeye geldim. Aile dizimine geldim. Yani ben artık tekrar eden bu paternleri <clears throat> kırmak için buradayım. Yani sizler de gerçekten fark ettiğiniz o yanlış dedikleriniz çoğu şey tekrar eden davranış kalıpları ve söylemleridir. Bunlardan özgürleşmek için bu çalışmalara katılmanızı öneririm. Seans almanızı. Peki, bir, bu çok doğal çünkü başka hata yapmak istemiyoruzdur. Risk almayı şans olarak değil de sorun olarak görürüz. Bu sebeple bazı şeyleri gizleriz, açık olmaktan korkarız. Yine aynı kısır döngüye döner, kendimizi değersiz hissederiz. Ne anlatmak istediğimi sanırım anlıyorsun. Kendimizi olumsuz olarak değerlendirirsek frene basıyoruzdur. Her gün kendimize olan güvenimiz ve saygımız azalır. Her insan gibi biz de hatalar yaptık. Kalp kırdık, yanlış anladık ve aşırı tepki gösterdik. Ama aynı zamanda doğru şeyler de yaptık. Gerçek olan budur. Olumlu anılarımıza yoğunlaşırsak bakış açımız da olumlu olur. Öyleyse bundan sonra doğru yaptıklarımıza ve başardıklarımıza konsantre olalım. Bu bize güç ve özgüven kazandırır. Daha cesaretli oluruz ve karar vermekte zorlanmayız. Bunu dene. Çevrendeki insanların sana yakınlaştığını göreceksin. Hatalarına yoğunlaşmak yerine başarılarına yoğunlaşır mısın bugün? Senden bunu istiyorum. Hatalarına yoğunlaşmak yerine yaşamdaki her şey geriye git, en küçük başarından en büyüğüne kadar mutlaka bir şey başardın. Yani doğdun, yürümeyi başardın, konuşmayı başardın. İlkokulda okumayı öğrendin, başardın. De, kat, bütün başarılarını gözden geçir.
Yaptığın önerim, yaptığın listeyi istediğin sıklıkta oku. Akşam yatmadan önce, sabah yataktan kalkınca, otobüste giderken, öğle arasında ne zaman istersen. Yaptığın bu liste senin özel yaşam koçun olacak. Bu şekilde hayatına istediğin yönü verirsin. Karar vermekte zorlanmazsın. Verdiğin kararların daha fazlasından memnun kalırsın. Daha cesur olur ve kararsızlıktan kurtulursun. Tekrar hayattan zevk alır ve geleceğinle ilgili planlar yapmaya başlarsın. Listeye ne kadar odaklanırsan <clears throat> o kadar çok şey aklına gelir. Hayatını doğru yönlendirecek doğru şeyler yapmak için doğru kararlar almaya başlarsın. Çünkü dikkatimizi neye yoğunlaştırırsak hayatımızda o gerçekleşir. altı dakikalık bu etkinlikle karar verme yeteneğini geliştirirsin. Davranışların daha tutarlı, güvenilir olur. Özgüven duygusu bu duygunu yardım almadan geliştirmiş olursun. Çünkü doğru kararlar almanın seni doğanda olduğunu, senin doğanda olduğunu yüreğinde hissediyorsun. Bunları hissetmek gelişimimiz için çok önemli. Bu sayede gelecekte yanlış kararlar almak yerine hep olumlu ve doğru tecrübeler ediniriz. Ters giden şeyleri düşünmeyi bırak, sebebini araştırma. Bunun yerine neler yolunda gidiyor, neleri başardın, onlara odaklan motive olmak için. Evet. Geçtiğin yolları hatırla. Hadi bakalım. Beraber geriye dönüyoruz ve geçtiğimiz yolları hatırlıyoruz. Özdeğeri artırmanın bir yolu daha var. Sonuçta hayatımızda belli bir mesafeyi kat ettik. Ben geldim elli bire, siz geldiniz otuza, kırka, yirmiye. Bir şekilde bir yer, bir yaştasınız. Bu süreçte mutlaka bir şeyler elde ettik. Ancak elde ettiklerimizin çoğunu da unuttuk. Veya unutmasak da rutin hal aldığı için önemini yitirdiler. Örnek veriyorum. Deniz manzaralı bir eve karşı oturmak istedim ve hayatımın bir döneminde bunu başardım ve artık denizi görmüyorum. Oturuyorum. Tüm hayalim deniz karşısında bir evde oturmaktı ve şimdi oturup ama denizi görmüyorum. Tamam. Şimdi ancak elde ettiklerimizin çoğunu unuttuk veya unutmasak da rutin hal, rutin hal. Mesela eşinizi elde etmek istediniz, elde ettiniz. Ama artık onu görmüyorsunuz.
Yani bir sıradanlaştı. Her gün görüyorsunuz ya, yıllarca elde etmek istediğiniz o kadın ve adam artık önemini kaybetti. Çünkü yanı başınızda. Yıllardır onunlasınız, rutine bağladınız. Adam ya da kadın. Ne diyorsunuz? Söylüyorum. Burası önemli. Geçtiğin yolları hatırla. Ama unuttuğumuz bu şeyleri elde etmek için çok emek harcamıştık. Yap, yapabildiğimiz birçok şey sıradanlaştı. Onların ne kadar önemli olduğunu unuttuk. Rutin hale geldikleri için sıradanlaştılar. Pek ön planda gözüküp değerli olmuyorlar artık. Ama unuttuğumuz bu şeyleri elde etmek için çok emek harcadık, çaba gösterdik, çok sabrettik onlara ulaşabilmek için. Başarı dediğimizde hemen aklımıza iş hayatımızdaki başarı geliyor. Ama bu yaşantımızın çok küçük bir bölümüdür. İlk evini kurduğun, ehliyet aldığın anları ve eşini elde etme çabanı bak, geri git. Aynen benim dediğim, aklın yolu bir çünkü. Bir, bak o da bunu düşünmüş. Ben okumadan söyledim. İlk evini kurduğun, ehliyetini aldığın anları ne kadar çok istiyorduk değil mi? Ve eşini elde etme çabanı hatırla. <clears throat> Çevrendekilere, arkadaşlarına yaptığın bazı iyilikleri düşün. Bir çocuk dünyaya getirdin ve yetiştirdin. Belki başkalarının sorumluluğunu yüklendin veya bir hastalıkla savaştın ve sağlığını tekrar kazandın. Huzursuz iç sesine rağmen kendin ve sağlığın için bir şeyler yaptın. Sporda yakaladığın başarıları veya geçtiğin sınavları düşün. Aynı zamanda fiziksel gelişimini de unutma. Daha önce yaptığın nelerde şimdi daha iyisin. Somut başarılarını da unutmamak gerek. Bazen bu konuda kendimizi yetersiz görebiliyoruz. Hiçbir şeyi olmayan insanları düşün. Sahip olduğun varlıkların farkına o zaman daha iyi varırsın. Ya, hiçbir şeyi olmayan insanları düşün. Bak en yakın tarihte olan depremi düşünün. Depremde her şeyini kaybeden insanları düşünün. Allah'ım onların tekamüllerini kolaylaştır ya Rabbim. Ölmüşlerin ruhlarını bir kez daha onurlandırıyorum. Geride kalanlara hayatlarının kolaylaşması için, tekamüllerinin kolaylaştırması için niyette bulunuyorum.
Evet ve şimdi bak sen nelere sahipsin. Bir oraya bak, bir kendine bak. Ve gerçekten şükretme zamanı. Ve şimdi şükrediyorum. Sahip olduğum sağlık için, içinde yaşadığım ev için, ailem için, yutkunabildiğim için, nefes alabildiğim için, görebildiğim için, her şey için şükrediyorum. Peki hiçbir şeyi olmayan insanları düşün. Sahip olduğun varlıkların farkına o zaman daha iyi varırsın. Eğer, evet, bunların hepsini sen başardın. Bugüne kadar yapabildiklerini ve becerilerini inceleyecek olursak ne kadar çok şey elde ettiğini gözler önüne sereriz. Özdeğer duygusunun güçlü olması için bunları görmemiz ve duymamız gerekiyor. Ve bununla ilgili etkinlik ne yapabilirsiniz? Bu bugüne kadar yapabildiklerim diye bir sayfa açmış. Ben de dahil, siz de dahil. İşte yazın bugüne kadar neler yapabildiniz? Okula gittim, şu oldum, bunu yaptım, evlendim, çocuk sahibi oldum, bu oldu, şu oldu. Bugüne kadar neler yapabildiğini yazarsan özgüvenin yükselecek. Düşünüyorum, binlerce kişisel gelişim eğitimi aldım. yirmi yaşında şirket kurdum. Sonra ikinci bir iş kurdum. Sonra üçüncü bir iş kurdum. Düşünüyorum Allah'ım çılgınlar gibi altı tane, beş tane Allah söyletti. Beş tane kitap yazdım. Bir tane çocuk doğurdum. Bayağı bir şey sığdırmışım bu hayata ya. <laughs> İyi kalmaya çalıştım. Evet, kendimi geliştirmeye çalıştım, iyi kalmaya çalıştım, eğitmeye çalıştım, kendimi eğitmeye çalıştım. Bayağı bayağı ilk günden beri kendimi, yani annemin babamın bana verdiklerinin dışında ben kendime ne katabilirim üzerinde çok çalıştım. Ve şimdi altı dakikalık o kısma geçiyoruz. altı dakikalık kısım, günde altı dakika. Bugüne kadar neler yapabildin? Aklına gelen her şeyi hiç düşünmeden yaz. Bugüne kadar neler yapabildin? Aklına gelen her şeyi hiç düşünmeden yaz. Aslında ne kadar çok şey yapmışız. Bak, neden kendinizi küçümsüyorsunuz, yeriyorsunuz, yargılıyorsunuz, suçluyorsunuz? Hep yanlış olan şeylere takılıp kalıyorsunuz. İyi şeyler de var. İyi şeyler de yaptık.
Evet ve kendi üzerimizde bak hala şu anda bile canlı yayındaysanız niçin buradasınız? Ben biliyorum. Bir cümle de olsa bir şey kapmak, almak, hayatınıza katmak, iyi hissetmek, değil mi? İyi hissettirilmek, iyi hissetmek, bir şey öğrenmek için buradasınız. Ben de onu bildiğim için bu sorumluluk duygusuyla daha çok şeyi size vermeye çalışıyorum. Bugüne kadar neler yapabildin? Yaz. Aklına gelen her şeyi hiç düşünmeden yaz. Çocukluğundan, ergenlik ve yetişkinlik dönemlerinden örnekler verebilirsin. Bugüne kadarki her şeyi yaz. Bebek olarak dünyaya geldiğin günü düşün. Evet. Çocukluğundan, ergenlik ve yetişkinlik dönemlerinden örnekler verebilirsin. Bugüne kadarki her şeyi yaz. Bebek olarak dünyaya geldiğin günü düşün. Bugüne gelene kadar ne kadar çok şey başarman ve öğrenmen gerekiyordu hatırla. Ve sanırım sana ayırdığım sayfa yetmemiştir. Nedir? Ne diyor bu sayfa? Bugüne kadar yapabildiklerinle ilgili sayfa sana yetmemiştir diyor. Evet, derin bir nefes al ve başardıklarının tadını çıkar. Bugüne kadar elde ettiğin zenginliklerin farkına var. Evet ve önerim. Bu listeyi yapmaya karar verdiğimde başlangıç için zorlandım. Ama sonrasında yazdıkça gurur duymam gereken o kadar çok şey olduğunu fark ettim ki insan öğrendiklerini belli bir süre sonra unutuyor. Çünkü onları sanki olması gereken şeyler gibi algılıyoruz ve önemsemiyoruz. Bu sebeple kendime küçük not defteri aldım ve tüm başardıklarımı yazdım. Neredeyse iki hafta içinde defter dolmuştu. Bence bir sayfa yetmez. Sizlerin de küçük bir not defterini dolduracak kadar ya da belki de büyük bir not defterini dolduracak kadar yaptıklarınız, başardıklarınız vardır. Senin için başardıklarını hatırlatacak birkaç olumlama cümlesi yazıyorum. Hadi bakalım. Başarılarımı kutlayabilirim. Buna izin veriyorum. Değerliyim. Başarılarımın farkındayım. Bu cümleleri birkaç hafta tekrarlarsan içinde olumlu duygular geliştirmek sana daha kolay gelecektir. Değerli olduğumun farkındayım. Çevremdeki insanların beni kabul etmelerini seve seve onaylıyorum.
Evet, şimdi özgüven duygusunu güçlendirmekle ilgili kısımda devam edeceğiz. Kitabın ismi altı Dakika Koçluk Özgüveninizi Nasıl Kazanırsınız? Ben de ödüllü bir yaşam koçu olarak yıllardır yaşam koçluğu, bireysel ve kurumsal koçluk yapan biri olarak bu bilgileri sizlerle paylaşıp hayatınıza bir şeyler katmaya çalışıyorum. Şifa olsun diyelim. Evet, öpüyorum. Hoşça kalın.